Aldatmalarla ilgili çok önemli bir tespiti paylaşmak istiyorum. Deneyimlerimle gördüm ki birçok aldatmanın nedeni beraber çalışan, beraber mesai yapan, aynı ortamlarda sık bulunan karşı cins iki kişinin eşleriyle ilgili dertleşmeleridir. Beyefendi karısıyla sorunları var, hanımefendinin de kocasıyla sorunları var. Mesai aralarında, mesai boşluklarında bir araya gelip sohbet ettiklerinde taraflardan biri eşini anlatmaya başlıyor. Diğeri de kendi eşini anlatmaya başlıyor. O eşinin sorunlarını anlatıyor, diğeri onu teselli ediyor. Bu defa o kendi eşinden neler neler çektiğini, seninki ne ki ben de şunları şunları yaşıyorum diyor. Diğeri ona ne biçim kadınmış bu diyor. Böyle erkek mi olur diyor. Nasıl seni anlamaz diyor. Senin gibi bir kadını nasıl anlamaz erkekler? Senin gibi anlayışlı bir erkeği nasıl anlamıyor senin karın? Bir de bakıyorsunuz ki karşı iki cins evli oldukları halde aralarında bir dertleşme, bir teselli verme, bir sakinleştirme operasyonu başlamış. Birbirlerinin duygularına tercüman oluyorlar. Ve aralarında farkında olmadan bir duygusal yakınlık oluşmaya başlıyor. Çünkü dertleşiyorsunuz. Çünkü birbirinizi acıda teselli ediyorsunuz. Sızıda teselli ediyorsunuz. Birbirinize dayanak oluyorsunuz. Birbirinize koltuk değneği olmaya başlıyorsunuz. Ve sonra adım adım şu geliyor. Ya seninle konuştuktan sonra kendimi çok iyi hissediyorum. Ya sen bana çok iyi geliyorsun. Ya bu konuşmalar gerçekten çok güzel oluyor. Ya sen olmasan var ya ben bu evliliği devam ettiremem. Seninle konuştuktan sonra ben sakinleşiyorum, rahatlıyorum ve evliliğime işte bir şekilde böyle devam etmeye çalışıyorum. Sen bana çok iyi geliyorsun. Ne demek ya? Sen bana çok iyi geliyorsun. Bakın yavaş yavaş bir yere doğru gidiyoruz. Sonra eşinden göremediğini bu kadında görüyor. Eşinden göremediğini bu erkekte görüyor. Benim böyle bir karım var ama ne kadınlar varmış ya. Benim böyle bir kocam var ama ne erkekler varmış ya. Ne de anlayışlı. Beyefendi madem o kadar anlayışlıysan git karınla anlayışlı ol. Hanımefendi sen madem o kadar anlayışlı birisin git kocanla anlayışlı ol. Dışarıdaki bir erkekle, dışarıdaki bir kadınla niye bu kadar anlayışlı oluyorsun? Kaldı ki anlayışlı biri olsaydı eşiyle anlaşabilirdi. Eşiyle anlaşamadığına göre biraz da orada da problem var. Hep karşı tarafın problemli. Bu doğru bir yöntem değildir. Kendi özelinizi, kendi eşinize ait özelinizi yatak bahsine kadar girebiliyorlar. Bir başkasıyla paylaşma hakkınız, özgürlüğünüz yoktur. Bu konuya giremezsiniz. Etik değildir. En azından etik değildir. Hukuki de değildir. Bu gayri ahlaki bir yaklaşımdır. Ve gayri ahlaki bir yaklaşım sizi gayri meşru sonuçlara götürecektir. Ve sonra aldatmalar baş gösteriyor ne yazık ki.
Telefonla mesajlaşmalar. Çünkü bana iyi geliyorsun ya, eve gidince de sıkılıyor. Duygusal yakınlık. Senden uzaklaşınca kendimi çok kötü hissediyorum demeler. İşte işe gelmeyi dakikaları sayıyorum demeler. İyi ki mesai var. İyi ki seninle beraber aynı yerde çalışıyoruz. Sen de olmasaydı hayatın tadı olmayacaktı. Ne demeye çalışıyorsunuz? Gümbür gümbür aldatmaya gidiyorsunuz siz. Sonra duygusal yakınlığın önüne fren koyamıyorsunuz. Fiziksel yakınlığa ulaşıyor. Sonra bir mesajda yakalanıyorsunuz. Sonra yuvalar dağılıyor. Lütfen sınırlarımızı koruyalım. İyi niyetle yola çıkıyoruz. İyi niyetle adımlar atıyoruz. Ama yanlış metotlar kullandığımız için, iyi niyeti yanlış bir alanda kullandığımız için bu bizim yuvamızın, çocuklarımızın yuvasının dağılmasına sebep oluyor. Kısacası demem o ki eşinizin özelini bir başkasıyla paylaşmayın. Özellikle ve özellikle bir mesai arkadaşınızla ve karşı cins bir mesai arkadaşınızla ve düzenli, metodik bir şekilde anlatmayın. Yoksa sonuç çok kötü olur.